Room Rack tablomuzdan rezervasyonsuz check-in işlemlerini yapabilirsiniz. Bunun için check-in yapacağımız odanın öncelikle boş, temiz yani uygun oda olması gerekiyor. Örnek olarak iki yüz iki nolu odayı birlikte rezervasyonsuz check-in işlemini yapalım. İlgili odaya sağ tıklayarak yeni giriş seçeneğini seçiyoruz. Gelen ekran rezervasyon kayıt ekranı aslında. Standart olarak bir rezervasyon nasıl giriyorsak bu şekilde kayıt bilgilerini gireceğiz. Örnek olarak misafirimizin adı ve soyadı kısmını giriyorum. Tab butonuna bastığımda eğer daha önce konaklayan bir misafirse bu, sistem otomatik olarak daha önce konaklayan misafirlerimiz varsa listeden bularak bu misafirimizi seçmemizi istiyor. Eğer bu daha önce kalmış, konaklamış misafir değilse listeden seçme zorunluluğumuz yok. Eğer kapat dediğimizde ne olacaktır? Bu yeni bir misafir olacaktır. Kart üzerinde misafirin kimlik bilgilerini ekleyebiliriz. Burada e, G artı butonuna bastığınızda misafirin profil kartını sistem açacak ve profil bilgilerini bu şekilde doldurabilirim. Kaydettim ve, ve misafir profil bilgilerini de check-in esnasında doldurmuş oldum. Firma seçimimizi buradan yapıyoruz. Eğer kapı misafir değilse bir firmadan, bir acentadan veya şirketten geliyorsa bu şekilde firmalarımızı buradan seçim yapabiliriz. Check-in tarihini tabii ki değiştiremezsiniz. Çünkü şu an check-in işlemi yapıyoruz. Geceleme sayısını buradan girebilirsiniz veya direktman check-out tarihini buradan seçim yapabilirsiniz. Otomatik olarak gecelemede zaten kendisi girecektir. Konaklayan kişi sayısı, örnek olarak iki kişi konaklasın. Eğer çocuk ve bebek bilgileri varsa girebiliriz. Oda tipine herhangi bir işlem yapmıyoruz. Çünkü şu an biz direktman iki yüz iki nolu odanın içine rezervasyonsuz check-in işlemi yapıyoruz. Ve oda numarası otomatik olarak seçili olarak gelecek. İstiyorsak pansiyon tipini değiştirebiliriz. Günlük fiyatımızı giriyoruz. Örneğin bu şekilde günlük fiyatımızı girdik. Burada toplam fiyatları görebilirsiniz. Bu oda iki kişi olduğu için ikinci misafirin bilgilerini de misafir sekmesinden gelerek ekle butonuna basıp yeni bir kayıt ekleyebiliriz. Veya daha önce konaklayan misafirlerden liste ekranından daha önce konaklamış kayıtlı misafirlerden de seçim yapabiliriz. Yeni misafir ekleyelim. Ekle diyelim.
Aynı şekilde isim ve soyisim bilgileri girdikten sonra burada da eğer daha önce konaklamış misafir var ise kayıtlarda bu şekilde seçmemizi sağlıyor. Eğer seçmezsek bu yeni bir misafir kartı olacak. Uyruk bilgimizi girdik. Not varsa not girebiliriz. Aynı şekilde ikinci misafiri de check-in esnasında profil kartını doldurabiliriz. Yine aynı şekilde misafir kayıt ekleme, yani G artı butonuna bastığımızda misafir bilgilerini bu şekilde kaydedebiliriz. Kaydettikten sonra kaydet butonuna bastığımızda ikinci misafirimizin de ne yapmış olduk? Bilgilerini check-in esnasında girmiş olduk. Yine misafirimize ait telefon numarası, e-mail adreslerini buradan girebilirsiniz. Eğer notumuz varsa da not bilgisini de rezervasyon kartımıza girebiliriz. Kaydet dedikten sonra check-in işlemi gerçekleşecek. Yine misafir profil kartı bilgilerini karşımıza getirecek. Yani kart üzerinde doldurmasam da sistem otomatik olarak misafir profil kartını açarak benden bilgileri doldurmamı isteyecek. Biz check-in esnasında doldurduğumuz için direktmen kaydet diyerek geçebiliriz. Veya düzeltmek istediğimiz bir alan varsa yine ee, burada mesela örneğin uyruğunu yanlış girmişim. Bu şekilde yine kayıtlı karttan düzeltme yaparak devam edebilirim. Evet, check-in işlemi başarıyla gerçekleşti. Bu şekilde Room Rack ekranından uygun odaya sağ tıklayarak yeni giriş seçeneği ile rezervasyonsuz check-in işlemini yapabilirsiniz.